Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar 4000 kupada şu desteği deneyeceğiz arkadaşlar. İki tane efsane var. Tomruğunuz yoksa tomruk yerine ok kullanabilirsiniz ama madenciniz yoksa arkadaşlar bu desteği kullanmayın. Madenci yerine aslında binici de oluyor. Bunu binicili versiyonunda kullanıyordum. Ben de ama dedim ki şimdi binici her zaman kuleye gidemediği için bir de madencili deneyim dedim. Güzel sonuçlar elde ettim arkadaşlar. Bakalım bunu deneyeceğiz bugün. Şu ücretsiz sandığımızı açalım. Altın, daş gelecek. Bomba kulesi, Tesla, atıcı geldi. Güzel. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaş kısmına bayağı bir arkadaşım var. 582 tane arkadaşım var arkadaşlar. Arkadaşım var arkadaşlar gördüğünüz gibi. 103 tane aktif kişi var. Beni izlemek isteyen kişilere istinaden arkadaşlar yaptığım bir Facebook profili var arkadaşlar. Açıklamada bunun linkini bulabilirsiniz. Bu linkte, bu profilde sadece Facebook arkadaşlarıma özel olaraktan maçlar yapıyorum. Bunu söyleyeyim, bu adam 3 silahşörcü. Bence. Kandıramazsın beni. Kusturamazsın. Tamam, onlar vurmaz. Zaten onlar vurmayacaktı ki. Sen sağ tarafı düşün koçum.
Dreams and secrets and forbidden bliss can't stay
Oha, deste ne kadar hızlı. Çok ilginç.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite.
Bizimki de hızlı. Zaten şu an arkadaşlar popüler deste bu. Çok hızlı desteler. Çok seri desteler.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Bizimki de seri. Bizimki de hızlı. Hadi bakalım.
Waiting
Lan adam aldık, bu tarafa gittik ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
kryptonite desires set my heart afire.
Cehennem kulemizi bir dikelim. Bir hayrını görelim cehennem kulemizin. Tamam, o hasarda o daha fazla vurdu bana fakat totale baktığımız zaman ben daha karlıyım şu anlık. Öyle görünüyor. Ne yapacak? Tamam, çok güzel. Şu an arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Fakat yakaladık mı? Yakalayamamışız. Adam iyi, adam iyi.
Intoxicating
Lan oğlum onu mu bıraktın lan? Tamam, çok güzel. Biz şunu şuraya bir atalım abi. Tamam mı? Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hop. Girişte durdurduk. Girişte durdurduk. Güzel güzel. Ama şu sıkıntı var ki şu an gayet de hissedilir bir problem. Oho! Ana kuleye vurdurduk. Defans mode on. Hayırlı işler. Yalnız bizde onun biraz canı kalıyor. Şimdi onu ben böyle alırım. Huhu! Hoppa! Bir rokete gidiyor musun kardeş? Evet. İyi oyundu. Hi ha ho ya. Hi ha ho. Bravo. Tabi bravo lan. Bizim kontrol destemiz daha iyiydi. Devam ettik. Devam ettik. Yorulduk ama. Vallahi yorulduk. Artı 3 kupa, 33 kupa gümüş sandığımızı aldık. Bakın arkadaşlık isteklerinden dolayı görüntü bugün sabahtan beri çok kasıyor. Niye kasıyor diye düşünüyordum. Ben normal oynarken de kasmaya başladı arkadaşlar. Çok fazla istek gelince öyle oluyor. Biri bitiyor, biri geliyor. Zaten orada hiç şey bitmiyor dostluk isteği. Sağ olun arkadaşlar ama yapmasanız daha iyi yani. Hani bir şey de denmiyor şimdi. Yani atmayın istek falan. Hangi birine diyeceğiz arkadaşlarımızın? VN 3.1. Şimdi buz ruhu bu destede çok kilit bir kart ya. Hop. Bir bekleyelim. Yahu. Bizlere madenciyiz oğlum. Ne vurdun be? Vur lan kuleye. Ya sen adamsın be. Best. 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 Teşekkürler anne. Lan vurma lan, vurma lan, vurma. Anan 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 diyecektim ki neyse. Adam her türlü yine kâra geçti. O çarpmayı çok güzel kullandı. Allah var şimdi. 6, 7, 8, 10. Şş, hayırdır kardeş? Hıhahaha ya. Hıhahaha. Çok komik. Bekliyoruz. Bu deste arkadaşlar çok aşırı sabır gerektiren bir deste. Onu söyleyeyim.
Bizimki daha büyük oğlum. Allah Allah. 5 iksir gel. Lan oğlum arkanı dön, arkanı koca. İçeri atıyorum. Neden içeri atıyorum? Normalde böyle bir şey yapmamanız lazım arkadaşlar. Fakat işte bundan dolayı içeri atıyorum. Adam zaten bir pekkasını mekkasını yerleştirecek. Değer mi lan o? Vallahi değiyor. Güzel. Hop. Bıçaklamayın lan kardeşler. İki tane vur bir roketliyim hadi eyvallah. Tamam, bir rokete biter orası. Tamam. İyi oyundu. Tamam vurma lan, daha suyunu çıkarma oğlum, 162 kaldı. Yüreğim yandı şurada ya. <laughs> Vallahi kalbim gitti. 32 kişi izlemiş bu arada maçı. Çayım da geldi ama çayımı şimdi içmeyeceğim. Biraz kayıttan sonra içeceğim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, şimdi diyebilirsin ki ulan bu nasıl deste, hep Yusuf Yusuf ataraktan maç kazanıyorsun vesaire diyebilirsin ama arkadaşlar gerçekten bakın bu desteğin tamamen olayı bu. Kesinlikle bütün olayı bu. Tomruğunuz yok dediğim gibi oklar kullanabilirsiniz. Aslında oklar da bir yandan iyi oluyor. Çünkü mesela adam mini sürüsü attığı zaman böyle Jortingen oluyor, böyle mal gibi bakıyoruz. Onun dışında dediğim gibi tomruk yoksa kullanabilirsiniz. Sadece madenciyle gidip bir iki tane vuracaksınız, roketleyeceksiniz. Bir iki tane vuracaksınız, roketleyeceksiniz. Madenciyi koyduğunuz yer çok önemli arkadaşlar. Bunu belirteyim. Sonra dövüşmeyelim yani. Şimdi Cehennem Kulesi'ndeki laps diye ortaya dikemiyorum. Neden? Adam kraliyette olursa teşekkürler diyor, oyununa devam ediyor. Karşıya kim konfet atıyor arkadaşlar? Ayıp ya. Vallahi ayıp. Biz burada hizmet yapıyoruz. Siz
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Deneyeyim mi lan? Vallahi denerim. Ters tarafa attı ama. Hadi lan! Prensesin yanına attım da tam prensese değil be. Güzel vurduk ama. Adam bize iyi vurdu mesela. O da bize iyi vurdu. Hemen hemen aynı damage. Şimdi lav tazısı hissediyorum ya bu adamda. Lav tazısı hissediyorum. Ya neden mesela bunun yerine madenci kullandım? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi kullanıyoruz, tamam mı? Şeyi. Neydi onun adı? Biniciyi. Adam öyle bir ultra defans yapıyor ki arkadaşlar, gidemiyoruz kuleye. Hani yok abi, gidemiyoruz yani. Yapacak hiçbir şey yok. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar ben dedim ki öyle mi lan? Siz o zaman dedim ve bunu kullanmayı daha mantıklı gördüm.
Bakalım nereden gelecek? Abi çarpmamızı kullandık ha. Oraya şey atacak, süre atacak. Yok, süre atmadı, güzel. O atabilir mi? Atabilir şu an. Ama roketimiz var. Vallahi roketlerim bak, yemin ediyorum var ya. Var ya. Var ya bir roketlerim. Abi bir roketlerim. Teşekkürler kardeşim. Tamam sağ ol. Teşekkürler. Good game. Lan bırak da bir tane vursun be. Hoppa! Of! Ne hasar verdin be Larry. Come on Larry. Larry dedik, bağrımıza bastık. Neler yaptın bize? <coughs> İki roket. Güzel. Güzel. Sen bir gel abi şuraya. Sen de bir gel abi şuraya. Tamam mı? Bir. La git oğlum, bildirim. Hayır. Best defense ever. Adamsın be. İyi oyundu. Artı 38. Çok güzel. Valla yorucu arkadaşlar. Bu desteği oynamak harbiden <laughs> yorucu. Biraz şey istiyor. <laughs> Yürek istiyor bu desteği oynamak. Yani bu şekilde ise okları da atarsanız güzel olur. Yani güzel. Gerçekten okları kullanırsanız iyi olur. 4200 kupadan birisi geldi arkadaşlar. Bakalım. Bol şans dedi. Teşekkürler kardeşim. Sana da bol şans. Centilmensin. Atıcı tabii ki burada rol kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Hop hadi eyvallah. Yalnız adamda mini sürüsü falan varsa var ya, böyle çat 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 kafamıza sıksak daha iyiydi. Güzel güzel. Sıkıntı yok. İyiyiz şu an. Şu anlık çok iyiyiz. Öfkesini alamadı. Ama bizim kadar hasar verdi. Bizden daha çok hasar verdi hatta.
Bravo diyor. Tabi lan bravo. Ama hızlı dönmesi lazım destemizin. Çok fevri hareket etmememiz lazım. Evet güzel. Yani benzer demeçler vuruyoruz. Şu an rakibin hiç saymadım vallahi neyi var. Ucuz ucuz vurayım, iki tane patlatayım falan uğraşıyor ama yemezler abi. Tomruğumuz boşa gitmedi en azından. Vay kardeşim. Tamam bir şey demedik oğlum. Niye sinirlendin ki hemen ya? Hoppa. Güzel. Güzel. Çok iyi. Roketlesem mi acaba? Şu an hiç bilmiyorum ya. İksirim full. Gel buraya baba. <clears throat> Tamam çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şu an harika. Hayır hayır hayır. Prenses çıkma menzilden. Oh! O bir roket bizi bayağı işe götürdü ya. Hop adamsın. Helal kardeş. Güzel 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 güzel. Bizim roketimiz var ama. Bizim roketimiz var hocam. Hocam bizim roketimiz var be. Gel lan. Al. Güzel. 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 Ha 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 diyoruz. Ve maçı bitiriyoruz arkadaşlar. 4'te 4 yapıyoruz. 4000 kaç kupadayız la? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şş, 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 şş. Artı 37 aldık. Yani çok kontrollü bir deste arkadaşlar. Aşırı kontrollü bir deste. Wow, 4150 kupa. Türkiye sıralaması kaç? Kaçmış arkadaşlar bakalım. 4176. Deneyelim anasını satayım. Çok çok bir maç kaybederiz ya. Ne olacak ki? Kazanırsak Türkiye sıralamasındayız. Kaybedersek bir şey olmaz.
Fox Ketunen diye bir arkadaş. Yani maçlarda arkadaşlar çok konsantre olmuşumdur. Çünkü aşırı o kadar hesap yapıyorum ki gerçekten normalde mesela olmadığımdan çok daha böyle komplike davranmaya çalışıyorum. Çünkü ufak bir hesap hatası siz de görüyorsunuz maçlarda. 1-2 vuruş eksikliği, 1-2 bir şey eksikliği. Kesinlikle ama kesinlikle siz arkadaşlar koca maça mal oluyor. Bunu şiddetle söyleyeyim yani. Şiddetle niye söylüyorum bilmiyorum ama. Yalnız abicim o minyonlar ne yapıyor orada ya? Abi bak bak neler yaptılar görüyorsunuz değil mi? Neler yaptılar, neler yaptılar, neler yaptılar. Yalnız sen oraya hasar verirsen biz de gelir buraya hasar vermez miyiz abi? Abicim sen oraya güzel hasar verdin, tamam. Çok konuşuyorum. Neden çok konuşuyorum arkadaşlar? Çünkü aşırı geriliyorum. Bu desteği oynar ki be adamsın be. Adamsın be, biz daha çok hasar verdik ama biz çok şey yapamadık. Neyse. Dondurma, yani dondurma dediğim şey buz ruhunu arkadaşlar, buz ruhu ve şey beraber atacağız çarpmayı. O zaman ne yapacağız? Çok güzel bir şekilde counterlayabileceğiz. İyi miyiz? İyiyiz abi. Ama şu an iksir de çok geri yok yok, iyi, iyi. Vay şerefsiz. Ona vur adamsın. Adamsın, bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Bir tane goben, kocaman goben var. Bir tane taş atamıyorum be. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar orayı hemen hemen bir roket kıvamına getirdik. Sıkıntı yok. Adam bizim atıcı koymamızı bekliyor. O zaman biz de atıcı ne yaparız abi? Ters taraftan koyarız. Hiç affetmem vallahi. Vallahi hiç affetmem. Koyarım. Güzel. Adamın çarpması yok mu lan? Vay be, adam vallahi bayağı keko arkadaşlar. Güzel. Bir tane indir. Bir tane indirdik. Geç kaldın. Geç kaldın. Yok geç kalmamış, tamam. Tamam şaka yaptım, tamam. Tamam oğlum şaka yaptım ya. Hemen alınıyorsun sen de ya. Çarptın ki ama onu. Onu çarptın ki ama. Ben orayı aldım aldım. Oldu, aldım orayı. Lan ne yapayım, şaştım.
145 canla 4130 kupadaki adamı da deviriyoruz. 5'te 5 yapıyoruz. <laughs> Yoruldum ya vallahi arkadaşlar, iki bölümdür. Hayvan gibi yoruyorlar beni ve Türkiye sıralamasında bu kardeşinizi Türkiye sıralamasında da gördünüz abi. Daha ölmezsiniz vallahi, benim gibi bir noob'u Türkiye sıralamasında gördünüz. Daha da ölmezsiniz arkadaşlar. Bunun izninizle bir screenshot'ını alayım. Screenshot'ını aldım. 4179 kupaya kadar çıktık arkadaşlar. Tabii ki de sezonun 4. günü olmasından dolayı böyle oluyor ama olsun, bana ne, ben Türkiye sıralamasında mıyım? Türkiye sıralamasındayım. Desteği tanıttım. 5'te 5 galibiyet. Arkadaşlar 5 galibiyet aldık. Onun dışında Türkiye sıralamasına çıktık. Gerçekten çok güzel bölümdü. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi videonun açıklamasında da Facebook linki bulunacak. Facebook'tan az önceki arkadaşların izlediği gibi beni izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.